Merhaba, bir dolar T L videosunda daha karşınızdayım. Dolarda herhalde son zamanların en kritik iki gününe giriyoruz. Çünkü burada dikkat etmemiz gereken hem F E D'den gelecek açıklamalar var hem de ardından Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Şimdi sekiz yetmiş ikiler civarı görüldükten sonra sekiz altmış birlere kadar dün geri çekilme yaşadık. Günü de sekiz altmış üç seviyelerinde kapadık. Daha yukarısı için tabii ki piyasa merkezin faiz indirdiğini görmek istiyor. Yani daha yukarı hamleyi denemek isteği tabii ki var ama sonuç itibariyle de merkezin almayacağı bir aksiyon içinde risk almanın da manası olmadığını düşünen bir piyasa var. Bu ne demektir? Saat on dört olduğunda, karar açıklandığında herkes ona göre pozisyonunu alacak. Yani faiz indirirlerse sert bir fiyatlama, faiz indirmezlerse de ve sabit bırakırlarsa da aşağı yönlü bir geri çekilmeye oyun planı hazır bir şekilde bekleyecek Perşembe gününe. Bir de tabii ki F E D var. F E D'den önce karşımıza Çin'deki gerilim çıktı. Yani özellikle bu e, emlak konusundaki gerilimle birlikte ve oradaki batan bir şirketin özellikle bundan sonraki ekonomi politikalarına etkileri tartışılırken yani üçlü bir gerilimi yaşayan bir hale geldik diyebiliriz. Şimdi buradan nasıl kurtulur piyasa? Tabii ki kolay bir şey değil ama sonuç itibariyle de bu üç günü, daha doğrusu bu iki günü yaşayıp bu işin sonucuna varacağız. Benim beklentim merkezin faizi sabit bırakması. Fed'in de burada varlık alımını azaltması. Tabii ki Çin tarafına gelirsek de bir kriz var ama atlatılamayacak bir kriz değil diye düşünüyorum. Tabii piyasalar bu kadar da sakin karşılamıyor. Bir panik olduğunu kabul etmek lazım. En azından görünen, bizim borsa tarafında görünen bir panik söz konusu. Öbür taraflarda da faiz indiriminin etkilerini tartışmaya devam edeceğiz diyelim. Şimdi gelin hep beraber grafikleri birlikte izleyelim. Evet, çok zor bir piyasada şu anda en azından piyasanın işleyişini görüyoruz ama genelde de aslında kurallara da uyuyorlar. Yani sonuç itibariyle şurada size bahsettiğim düşüş trendinin tepe noktası olan, yani kırılma, şuradaki kırılmanın test edildiği noktaya değdikten sonra bir kar satışıyla karşı karşıya kaldık. Ama sonucu burada etkileyecek durum Merkez Bankası'nın faiz kararı olacaktır. Şimdi şu bir formasyona dönüşürse bunun gibi, yani buradaki flama gibi özellikle bir formasyona dönüşme eğilimine giderse Merkez Bankası'nın faiz indirimini fiyatlıyor olabilirler. Ama benim tahminim, en azından öyle düşünüyordum. Yani şuranın aralığında kalsa, sekiz yetmişlerin üzerinde kalarak bu Merkez Bankası faiz kararını bekleseydi kesin emin bir piyasayla karşı karşıya olduğumuzu söylerdim. Ama piyasa her iki yöne de hazırlıklı olarak hareket ediyor. Bu ne demektir? Birincisi, faiz inerse sert fiyatlamayı zaten oyunun planının içerisine eklemişler ama burada aşağı yönünde kaçınılmaz bir sonuç olacağını sabit bırakırsa bekliyor. Yani burada sekiz kırk yediye kadar bir geri çekilme faizi sabit bırakması durumunda karşımıza çıkabilir. Çünkü piyasaya verdiği sinyalle yaptığı hamleler bir türlü Merkez Bankası'nı tutmuyor. Yani E, piyasaya şunu söylüyor, faiz indirebilirim diyor ama tam kritik noktada dünyada gelişmelere vesairelere baktığınız zaman bu gerilimin altından kalkamayacağını düşünüp geri adım atan bir Merkez Bankası ile karşı karşıyayız. Bu toplantıda da bu şekilde olması ihtimali yüksek ama tam tersini yaparlarsa tabii ki sonucuna katlanacaklar. Yani doların sert fiyatlanması kimin işine gelir? Türkiye'de hiç kimsenin işine gelmez, ancak inşaat sektörünün işine gelebilir ya da e, ihracat yapanların işine gelebilir ama Türkiye'nin genelini fakirleştirecek bir durumla karşı karşıya bırakmanın da ben hükümete yarayacağını düşünmüyorum. Hükümete yaramayacaksa Merkez Bankası'nda yapacağını tahmin etmiyorum kısa vadeli. Ama dediğim gibi burası Türkiye, her şeyin olabilme ihtimalini de bir kenara koymuyoruz. Şimdi dikkat edeceğimiz nokta şu. sekiz yetmiş beş civarının direnç olduğunu görüyoruz. Yani buranın üzerine atmadığı müddetçe halen sekiz kırk yedi geçerlidir. Bir diğer taraftaysa haftalıkta sekiz elli üç direncinin kırılmasıyla birlikte yukarı yönlü bir hamleydi. Yani şurası zaten e, anlamsız bir hızla kırıldı. Geçen haftaki gerilimi biz piyasa olarak çok fazla hissettik. Aslında o kadar bir gerilime ihtiyaç yoktu. Çünkü faiz kararını verdiği zaman zaten mevduatların yüzde elli dört civarı dolarda. Yani bu kadar yukarı gitmesini gerektirecek bir durum yok. Eğer bir faiz indirimi olursa bunu zaten sert fiyatlar piyasa yukarı yönlü bu sekiz elli üçe geçmesini çok da mantıklı bulmadım. Şimdi neye dikkat edeceğiz? Faiz kararında sabit bırakırsa biz sekiz ellilerin altına sarkacak mıyız? Sarkması bize bir ay kazandırır ama sarkmama ihtimali de bir sonraki faiz toplantısında yine yukarı hamle gerginliğini yaşayacak piyasa demektir. Bu gerginlik de önümüzdeki süreçlerde elbette ki piyasaları etkileyecek ve bizi de etkileyecektir. Şimdi bir diğer grafikte benim kendi sistemimde sekiz elli üçün üzerine atmış olması. Şimdi aşağı yönlü harekette benim yedi doksan üç beklentimi sağlayan analizde şuradaki kırılmayı yaşamıştık. Buranın üzerine atması burayla benzer olacak mı? Biz buna bakacağız. Yani şöyle bir çıkış ardından destek bulup yeniden yukarı hamleyi mi değerlendirecek? Biz buna sekiz elli üç civarlarında karar vereceğiz. Eğer sekiz elli üçün altına gelirse yeniden düşüş trendinden bahsedebiliriz ama şu artık oturdu, herkesin de kafasında yerleşti. sekiz otuzun altına bunu bırakmayacaklar mantığı yerleşti. O yüzden her sekiz otuza geldiğinde bu şekilde bir tepkiyle karşı karşıya kalıyoruz. Bunun altına geçmesi, yani sekiz otuzun altında kapanışlar yapması özellikle aylık anlamda bir önemi var. Bu aylık anlamdaki sekiz otuzun altında sarkma yapması faiz indirimi, faiz artırımıyla değil de daha çok siyasi olacaktır. Yani bir erken seçim ancak bizi bu noktaların altına sarkıtacaktır. Erken seçim diyoruz da neredeyse iki bin yirmi biri bitirmek üzereyiz. Yani iki bin yirmi ikiye gireceğiz. Seçime de bir sene kalıyor. Yani önümüzde daha erkene getirsek de getirmesek de seçime yaklaşıyoruz. Yani sonuçta dolarda sert bir patlama yapmasını gerektirecek ortam azalıyor. Çünkü seçim demek bir başka değişim ortamı ya da Türkiye'nin bir önünün açılma fırsatı demektir. O yüzden de önemsiyorum. Şimdi Euro T L tarafındaysa Euro T L tarafında bahsettiğim o on on beşler on on dokuzların Direnç olarak görüleceğinden bahsetmiştik. Evet, orada direnç gördük. Şimdi burayı kırmasının tek koşulu faiz indirimi. Faiz indirmediği müddetçe burayı kırmayız. Buranın altında kalması da düşüş hamlesinin devamı demektir. Euro T L ve dolar T L anlamında. Aynı saatlerde altın videosu yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.